Evet, yanıp sönüyor, bakalım ne çıkacak. Aa, parladı. Büyük kutu parladı. Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine kutu açılışı yapacağız. Yunus Emre isimli arkadaşımız kutu biriktirmiş bir miktar ve benden kutuları açmamı istedi. Ben de kutu açılışı yapacağım arkadaşlar. Bakalım kutulardan neler çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Umarım arkadaşımıza güzel bir savaşçı çıkartırız. Efsanevi falan çıkar belki. Kendisi Crow istiyormuş. Umarım inşallah Crow çıkartırız. Arkadaşlar çok heyecanlı oluyor bu kutu açılışları. Sizler de izlemeyi seviyorsunuz. Bu tarz kutu açılışlarının devamının gelmesini istiyorsanız hemen like atın arkadaşlar. Sizden şöyle 200-300 tane falan bir beğeni alsam yeter bence. Arkadaşlar kutu açılış videoları devamlı gelecek sizlerin sayesinde. Sizler de hesaplarınızda kutu biriktirip benim açmamı istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Discord üzerinden, Instagram adresimiz üzerinden veya yorumlardan yazarsanız ben yorumlardan size dönerim arkadaşlar. Bugün farklı bir kutu açılışı yapacağım. Tek başıma yapacağım. Farklılık bu değil tabii ki. Kutudan bir şey çıkmazsa bir maç atacağım. Biraz totem yapacağım. Bakalım neler çıkartacağız. Önce şu yukarıda bir karakter var. Onu bir açalım bakalım. Neler varmış. Evet, Jessie'yi bir çıkartalım. Hadi bismillah diyelim. İlk çıkan karakter kupa yolundan çıktı tabii ki de. Parayı alalım. Bunu da alalım. Kime verelim? Jessie'ye verelim. Ve büyük kutu. Arkadaşlar bakalım bu büyük kutudan ne çıkacak? Hem arkadaşımıza belki biraz da kupa kasmış oluruz. Bundan bir şey çıkmadı. Evet, hemen hızlıca şöyle en son çıkan karakterle bir maç yapalım diyorum. Ondan sonra da
Where will I put my friend?
hemen şöyle geçelim. Bir maç atalım. Tek hesaplaşmada bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Bir maç ata ata böyle kutu açılışı yapacağım. Bakalım totemim işe yarayacak mı arkadaşlar? Gerçekten karakter çıkarabileceğiz mi böyle? Ben de merak ediyorum. Sizlerle birlikte görmüş olacağız. Umarım Barley bizi öldürmez. Sadece yardım eder. Hop Barley kanka gel. Gel gel, vallahi öldürmeyeceğim. İncitmeyeceğim, gel. Evet. Tek hesaplaşmada arkadaşlar yeni çıkan karakterle tek hesaplaşma oynadığınız zaman yüksek kupa kazanıyorsunuz ve oyun çok çabuk bitiyor zaten. Şuraya taretimizi kuralım ki gelemesinler.
Technology Oh, no you didn't.
Öleceksin, öleceksin işte. Evet, birinci olduk. Birinci olacağımız garantiydi zaten. Hemen şuradan çıkış diyelim ve bir kutu açalım. Bakalım ne çıkacak. Bir büyük kutu daha açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bir totem yapalım. Hadi bismillah. Ah be, 3 yazdı. Mega kutu açıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım mega kutudan bir şey çıkarabilecek miyiz? Şansa. 6 yazdı. Evet, bir 6 yazdı. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. El Primo, Bull, Jesse, Barley, Colt yanıp sönüyor. Ah be, Carl çıktı ya. Neyse. Yeni karakter çıkınca onunla oynayacaktık. Hemen Carl'ı alalım. Tek hesaplaşmaya girelim. Bakalım ne yapacağız. Farklı bir kutu açılışı arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Her kutuda, her yeni çıkan karakterde bir maç yapıyoruz. Hoppa, sen şöyle gel. Maçlar bir dakika bile sürmüyor. Seviye 1 olunca. İyi de o mesafeden kanka beni öldüremezsin ama şu mesafeden öldürebilirsin. Evet. Biz kazandık. Evet, yeni çıkan Carl'la bir maç yaptık. Bakalım bize yeni karakter getirecek mi kendisi? Çok merak ediyorum. Hemen kutuyu açalım bakalım büyük kutuda neler çıkacak. Ah be, hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Ah, yine bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu. Hadi ama ya, o kadar totem motem bir şeyler yaptık. Bir büyük kutu açıyoruz. Lan artık bir şey çık ya. Bir savaş kutusu açıyoruz. Yunus Emre arkadaşımızın şansı mı şanssızlığı mı bilmiyorum. Şuradan isim rengini değiştirelim. Bir de farklı bir totem yapalım. Pardon. Crow istiyordu. Şuradan
I always get my mark.
Crow, hadi bakalım. Hadi bakalım bir kutu daha açalım. Bakalım ne çıkacak Yunus Emre arkadaşımıza büyük kutudan. 3 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Neyse. Bir maç daha atayım.
Build and brawl.
Bu maçı kazanmaya çalışalım. Bakalım ne çıkaracağız. Arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Neyse, evet galiba taretini öldürdüm. Birinci olduk. Umarım bir şey çıkartırız artık.
We can do this!
Yüzümüz gülsün artık, hadi. Evet, yanıp sönüyor, bakalım ne çıkacak. Poco çıktı ya. Poco çıktı.
Ben de alayım. Ben açacağım, ben açacağım.
Mega kutu. Tamam hadi sen aç bakalım. Evet bakalım Muhammed Selim açıyor arkadaşlar.
Oo.
5 yazdı.
Ben yine bir şey
Poco çıktı çünkü demin. Keşke üstüne bir maç yapsaydık. Neyse. Tamam, bir şey çıkmadı. Hemen bir maç yapalım. Bizim şanslı karakterimiz Jesse ile bir maç daha yapalım.
Ben
Bununla kazanınca çıkıyor çünkü. Bak iki kere kazandım, iki kere çıktı.
yapayım mı?
Tamam dur, hayır sen yap.
Ne yapılıyor?
Kaçma, gel buraya.
Bak büyük içecek doğdu ya. Arkamda da içecek var. İçsene.
Kanka öldün kanka. Evet yine birinci olduk Jesse ile. Bakalım kutudan ne çıkartabileceğiz.
Bu 10 yazdı. 10 yazdı. Hop hop.
Dur. Savaş kutusu açıyoruz. Bundan çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
<laughs> Ben evet alalım.
Elması alalım. Bir büyük kutu açalım bakalım ne çıkacak. 2 yaz.
Oo, bir şey yazdı.
Aa parladı. Büyük kutu parladı. Ve Mortis. Gizemli çıkardık. Bence başarılı. Arkadaş Jesse ile birinci olduğum zaman bir şey çıkıyor dedim size. Mortis çıktı.
Aa, ne yapıyor?
Mortis'i çıkardım.
Aynen ya.
Bir kere daha oynayayım mı Jesse ile? Hadi bakalım.
Evet.
Neyse, bunu da kazandık. Bakalım başka neler çıkartacağız arkadaşımızın kutusuna. Çok merak ediyorum. Son birkaç kutu.
Çıkacak.
İsmini de Tomar 753 yapmış. Bu arada arkadaşımızın kulübünü tanıtayım arkadaşlar. Kendisi bizim fan kulübümüzü açmış. Patiyoloji Fan diye. Buraya üye olmak isteyen varsa üye olabilirler arkadaşlar. Kendisinin kulübü burada. Patiyoloji Fan.
Arkadaşlar pembe patiyi geri koysunlar.
Evet.
Çünkü ben patiloloji diyorum artık.
Muhammed Emin patiyoloji diyemiyor.
Patiloloji diyorum.
<laughs> Bakalım buradan bir şey çıkacak mı?
Hayır.
Çıkmadı.
Bir daha.
Bir kutu daha açalım. Büyük kutu. Hadi bakalım. Ah ya, hiçbir şey çıkmadı. Sarı.
Parlıyor, parlıyor.
Sarıda bir şey çıkmıyor. Bunu Mortis'e verelim.
Bunu Mortis'e verelim.
Mortis bence gayet güzel bir şeydi. Gizemli çıktı çünkü.
Baba ben Mortis'e bir kere oynayayım göstereyim arkadaşlar günde.
Bence başarılıydı yani. Ah be, olmadı. Neyse, bundan sonra
Mega kutu var en sonunda baba. Onda oyna bence.
2, 1 bir şey çıkmadı. Büyük kutu 3, 2 bir şey çıkmadı. Aa, bir tane de 200 çıktı.
Ha, oyna oyna.
Mega kutu. Hadi bakalım oğlum, totem yapalım. Güçlerimizi birleştirelim, gel. Açıyoruz mega kutuyu. Ah be, 5 yazdı ya. Neyse, sağlık olsun.
Bak kutu biriktirelim.
Tamam, kutu biriktiririz. Evet. Şuradan bunu parasını da alalım. Evet arkadaşlar, siz de böyle kutu açmamı istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda bildirin arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yunus Emre. Teşekkür ederim tekrardan. Bay bay.